Merhaba arkadaşlar. Bugün yine halamla birlikteyiz. Yine göçmenlerin yaptığı dızmana yapacağız bugün. Hamur işi. Evet, başlayalım hala. 1 kiloya yakın un koyduk. Biraz da göz kararı tuz koyduk. 2 yumurtamız var. Onları kırıyoruz. Evet. 3 mü yapalım yumurtayı? 3 yapıyoruz yumurtayı. Tariflerimiz kesin değil. Çünkü hep göz kararı yapılıyor bunlar. Siz tepsinize göre ayarlarsınız artık. Bu Sodamız.
Soda.
Evet, soda koyuyoruz. Biraz da kabartma tozu. Evet. Şimdi yoğuruyoruz. Yoğurdumuz var. Maya koymayacağız. Yoğurtla yapacağız. Dökeyim hepsini. Hemen hemen 250 gram yoğurt koyduk. Evet. Su ekleyelim biraz.
Bir dakika dur şimdi.
İstemiyorsun. Tamam. Yoğurt yetti ama.
Evet, hamurumuzu yoğurduk. Bir parça kestik. Bu şekilde elimizle yuvarlıyoruz. Hamur cıvık olması gerekiyor hamurun. Çok sert olmaması gerekiyor. Bu şekilde kesiyoruz. Bu boyutlarda. Alayım ben onları istersen bir şey.
Koyacağız.
Tamam, kes sen, koyalım gene. Dursun burada. Sonra tepsiye dizeriz. Dur alayım bıçağı.
Kapattın mı sen onu?
Hı. Tepsimizi yağladık. Bu küçük küçük kestiğimiz yufkaları bu şekilde tepsiye diziyoruz bastırarak. Evet. Çok güzel. Yumuş yumuş oluyor pişince. Evet, hamurlarımızı bu şekilde hepsini dizdik tepsiye. Üzerine yoğurt, çiçek yağı ve bu sütlerin ve yoğurtların üzerindeki kaymakları biz biriktiriyoruz. Onları buzluğa atıyoruz. Sonra böyle hamur işleri yaparken üzerine sürüyoruz. Yoğurt, kaymak ve yağla üzerine çok güzel bir karışım oluyor. Bu şekilde yayıyoruz.
Balkan börekleri.
Balkan börekleri. <laughs> Fırınımızı önceden ısıtıyoruz. 180 derecede. Isıtılmış fırına atıyoruz bunu. Of of of, çok güzel oldu. Harika. Evet, dızmanamız çok güzel bir şekilde pişti gördüğünüz gibi. Harika bir şey. Yani bunun kokusunu size tarif edemem. Yapılışını tarif ettim ama kokusunu tarif edemem size. Bir tane hemen tattım zaten piştiği gibi. Pişince fırından çıkardıktan sonra birazcık üzerine bez kapatıp o şekilde beklettik. Bakın yumuşacık. Şu güzelliğe bakın bir. O kadar güzel ki. Halamın da ellerine sağlık. Yine harikalar yarattı. Bu şekilde tadına doyum olmuyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.